Benim bir sevgilim vardır, ismi Cumhuriyettir. Var benim bir sevgilim, ismi Cumhuriyettir. Cumhuriyet temellerin mutlaka hürriyettir. Cumhuriyet temellerin mutlaka hürriyettir. Yalanı senin için sağ kalsın benim canım. Sana kanım helal olsun çok sevgili vatanım. Yavrucukların bile düşmanlarını taşlar. Bütün cihan bilmeli bu hayat senden başlar. Bizi Tanrı yaşatırsa içeri sularını, bizi Tanrım yaşatırsa içeri sularını. Biraz tarif edeyim yurdum kısımlarını. Ankara icranın var kalbimdeki yarada. Bütün bakanlar durur başşehir Ankara'da. Şu İzmir'e gittin mi, fuarında gezdin mi? Çok meyvesi var ama üzümünü yedin mi? Ah Bursa ne soğuktur o senin ulu dağın. Yemyeşil bahçeleri aynı cennetin bağı. Ah Zonguldak Zonguldak vardır sende ömürüm. Toprağına bereket altın olsun kömürün. Toprağına bereket altın olsun kömürün. Ah gidi ne balı dolsun güzeller dolsun. Ah gidi ne balı dolsun güzeller dolsun. Dua eyleyin kızlar elmaları bol olsun. Dua eyleyin kızlar elmaları bol olsun. Benim bir sevgilim vardır, ismi Cumhuriyettir. Var benim bir sevgilim, ismi Cumhuriyettir. Cumhuriyet temellerin mutlaka hürriyettir. Cumhuriyet temellerin mutlaka hürriyettir. Yalanı senin için sağ kalsın benim canım. Sana kanım helal olsun çok sevgili vatan.